Cumhurbaşkanı Erdoğan, 11 ilde 14 milyon vatandaşın hayatını altüst eden depremlerin sadece afetzedelerin değil, 85 milyonun yüreğine kor ateş gibi düştüğünü vurgulayarak, nasıl bedenin bir uzvu hastalanınca diğerleri huzursuzlanırsa deprem bölgesindeki kayıplarımızın acısını da hepimiz derinden hissediyoruz. İşte bu sıkıntılı günlerde Ramazan-ı Şerif'in gönüllerimizi yumuşatan, bize kardeşliğimizi hatırlatan iklimine daha çok ihtiyaç duyuyoruz, ifadesini kullandı. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Şanlıurfa'daki sel ile ilgili 1402 konut hasar gördü. Selden dolayı maalesef yıkılacak bina sayımız 13 dedi. Süt ve krema, tereyağı, patates, kuru soğan, adi fasulye, beyaz fasulye dahil ve kırmızı mercimek, ihracı kayda bağlı mallar listesi ne eklendi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank, üretim yapan kadınlara alım garantisi veriyoruz. Konteyner kentlerde, çadır kentlerdeki kadınlara kalkınma ajansları üzerinden ulaşacağız, ifadesini kullandı. Kahramanmaraş merkezde 6 Şubat'taki depremlerde çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği Adıyaman'da, enkaz kaldırma ve hasarlı binaların yıkım çalışmalarının sürdüğü kent merkezi drone ile görüntülendi. T10X için henüz sürenin sonuna gelinmeden verilen ön siparişin 100.000 adedi geçmesi üzerine, 2023 yılı için çekilişte teslim edilecek akıllı cihaz sayısını 12.000'den 20.000'e çıkardı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın takvimine göre bu yıl okullarda ikinci ara tatil 17-20 Nisan'da uygulanacak ve 21 Nisan'daki Ramazan Bayramı tatiliyle birleşecek. Şap hastalığının büyükbaş hayvanlarda şiddetli seyreden bir hastalık olduğunu belirten Şanlıurfa Veteriner Hekimler Odası Başkanı Açıkgöz, şap hastalığının tedavisinin bulunmadığını vurguladı. CHP Şanlıurfa Milletvekili aday adayı listesi açıklandı. 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimleri kapsamında AK Parti'de 13 Mart'ta başlayıp 23 Mart'ta sona eren milletvekili aday adaylığı başvuruları sonrası bugün yapılan teşkilat teyamül yoklaması sona erdi. 335 aday adayının milletvekili seçimleri için başvuruda bulunduğu Şanlıurfa'da teyamül yoklaması geniş katılımla gerçekleştirildi.
Başkan Bayık, 6 Şubat tarihinde meydana gelen ve 11 ilimizle birlikte ilçemizde de yıkımlara neden olan deprem nedeniyle yaraları sarma çalışmalarımız devam ederken bir taraftan da ulaşım hizmetlerini aksatmadan sürdürüyoruz. Şanlıurfa'nın Viranşehir Belediyesi, camilerde Ramazan temizliği yaptı. Viranşehir Belediyesi, ilçe genelinde yürütülen rutin temizlik çalışmalarının yanı sıra ibadethanelerde de temizlik çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor.